Çiftçiler bizim üyemiz olmadığı halde biz çiftçilere yönelik çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Ciddi projelerimiz var bu konuda. Örneğin mesela işte Kütahya'mızda buğday kaliteleri örneğin, yani Türkiye sıralaması düşünürseniz çok alt sıralarda. Örneğin işte yani Toprak Mahsulleri Ofisimiz bu sezon ciddi bir alım yaptı. Toprak Mahsulleri Ofisimize giden üründen kriter olarak görürseniz, ki bizde tüm kriterler var, tüm değerler var zaten elimizde, ama halka açık bir kriter ortaya koymak isterseniz Toprak Mahsulleri Ofisi bu yıl 5000 tona yakın mal aldı. Bunun %97'si büyük bir rakam bu, aşırı bir rakam, %97 yemlik grubuna gitti. %97 ürün yani düşük vasıflı yemlik grubunda buğday çıktı Kütahya'da. Bu bizi çok rahatsız eden bir durum. Bunun mutlaka üzerinde çalışılması lazım. Bu iyileştirme mutlaka yapılması lazım.
Başkanım, peki bu buğday kalitesi konusunda yani görev tamamen sizin mi? Başka görev anlamında?
Yok, tam tersine görev bizim değil. Bizim bu konuda görev ve sorumluluğumuz yok. Ama sosyal sorumluluklar çerçevesinde yapılmayan bir şey. Biz bu eksikliği görüyoruz. Tıpkı coğrafi işaretlerdeki bir eksikliği gördüğümüz gibi bu konuda da eksikliği görüyoruz ve bu konuda da ciddi çalışmalar yapmayı planlıyoruz.